Babaanneciğim, dedektif Selami geldi, nasılsın? Bugün dedemi bulacağız babaanneciğim. Kayıp balık de pardon kayıp balık Nemo'ydu o. Kayıp balık nenemi, dedemi, ee, neyse işte dedemi bulacağız. Babaanne, ha, bayıldın sandım. Bir an bayıldın sandım sessizlik duyunca. Nereye gidiyorsun babaanneciğim? Dedemi bulacağız diyorum, sen gidiyorsun, ben anlamadım ki seni. Neyse. Ben kankamla beraber bulurum değil mi şapşik kankam? Gel bakalım, seninle beraber dedemi bulacağız. Seninle özel konuşmamız gerekiyor. Çünkü şüphelilerin arasında babaannem de var. Babaannem yüzünden dedem kaybolmuş olabilir. Beni takip et. Benim gizli evimde buluşalım. Kimse bilmiyor oranın yerini. Gel bakalım. Geldin mi dostum? Robot. Robot neredesin koçum? Oğlum yönünü mü şaşırdın? Gelsene yavrucuğum. Allah'ım yarabbim. Evladım Allah aşkına gel. Allah aşkına seni ben götüreyim. Beni niye bu kadar çıldırtıyorsun? Gel. Gir şuraya gir. Allah'ım yarabbim ya. Şimdi aslında şüphelilerin arasında sen de varsın. Çabuk konuş. Dedemi en son nerede gördün? Konuşsana yavrucuğum. Tamam, konuşmayı bilmiyorsun. Anladım. Dedemi görmedin he? O zaman sen benim işime yaramazsın. Yürü git. Aa, gitsene ve elime yapıştın. Dedem hakkında bilgi öğrenmem lazım. Babaannemin dikkatini çekmeliyim. Babaanne buraya bak. Kırılmadı ki. Kıramıyorum ki. Aha, aha bu kadın bir şeyler duydu. Eee, kaçıp şuraya saklanmalıyım. Beni bulmamalı. Ben dikkatini çekmeye çalıştım ama tavayla kovalamasını istemiyorum. Dayak yemek istemiyorum. Bence beni görmüyor şu anda. Babaanne. Kızmadın değil mi? Bakalım. Bence kızmadı. Nerede? Televizyon izlemeye devam mı ediyor? Aha. Ya da beni yakalamaya mı çalışıyor? Babaanne nereye gidiyorsun? Aa, nasıl? Nasılsın diye sorduk, dayak yedik. Bak babaanne, sen de şüpheliler arasındasın. Hiç bana öyle tavayla falan vurma. Allah'ım ya Rabbim ya. Konuşturacağım kadın seni. Bulacağım, dedemi bulacağım. Dedem hakkında bir ipucu bulacağım, tamam mı? Hey, kime diyorum? Ne, neye bakıyorsun? Ayı mı oynuyor karşında? Allah'ım ya Rabbim ya. Bir sonraki şüpheliler. Balıklar sizsiniz. Ne yaptınız oğlum, söyleyin dedeme ne yaptınız? Gelin bakayım buraya. Size rüşvet vereceğim, tamam gelin. Size yem rüşveti vereceğim. Alın bakalım, yiyin. Yiyin bakalım, afiyet olsun. Gel buraya. Hop. Çabuk konuş, dedem nerede? Demek seni konuşturmak zor. Nemo he. Aa, bütün yemi aldılar. Çaldılar bütün yemimi. Gel bakalım gel. Hop. Hmm. Şimdi Nemo'yu konuşturma vakti. Nemo konuş. Konuş yoksa ölürsün. Dedemi en son nerede gördün? Konuşmayacaksın ha. Bu belki konuşmana yardımcı olur. Nemo'cum. Hop. Konuş. Hadi hadi konuş. Nemo bak kuyruğunu yakarım ha, konuş. Nemo sattın bizi. Nemo o zaman farklı bir yol deneyeceğim seni konuşturmak için. Ver bakayım şunu. Hop. Allah fırladı. Nemo kömür olacak. Nemo'yu kömür ettik. Dur dur oğlum, yapmak istediğim şey bu değildi.
Nemo kömür oldu. Neyse. Seni artık konuşturamayacağım. Ama belki senden leziz bir Nemo yapabilirim. Ey, kesilmiyor. Seni yiyemeyeceğim gibi. Babaanne. Babaannem beni böyle görse deşer herhalde. Şu ikiliyi. Evet. Dedemin radyo dinlemeyi sevdiği doğru. Ve dedemin en sevdiği salıncak şurasıydı. Tam üç ay önce dedem kayboldu. üç aydır babaannem asla dedemi aramıyor. Bu dedemin en sevdiği kanaldı. Evet, sırlar açığa çıkıyor babaanne. Yakında bütün her şey ortaya çıkacak. Hop. Bunlar niye basılmıyor? Sesini fulle. Hop. Farklı bir kanal aç. Tamam, ben olayı çözdüm. Babaannem dedemin açtığı radyo kanalını sevmeyip dedemi dövmüş. Hayır, tabii ki böyle saçma bir şey olamaz. Aa, peki pilsiz mi çalışıyor bu? Aç çabuk pillerini aç şunun. Tamam, pilleri açılmıyor. Olsun. Bak bana burada katliam yaptırdın babaanne ya. Gittik balığı yaktık. Hayır, düzgün pişse ben de yiyecektim, pişiremedim. Aa, ama ayaklarım yere değmiyor. Ayakların yere değmiyor babaanne. Televizyonu kapatalım, bir şey konuşacağız seninle. Babaanneciğim, dedektif Selami geldi. Televizyonu kapatır mısın? Önemli bir konu konuş. Kadın! Beni çıldırtma, önemli bir şey konuşacağız diyorum. Televizyon açıyorsun hala. Allah'ım yarabbim. Şimdi bana kaçmak düşer çünkü ne kadar büyük bir dedektif olursanız olun, babaanneniz sizi tavayla kovalayabilir. Onun için asla babaannemin yanında durmamalıyım. Değil mi babaanne? Hiç babaannem. Babaannem uyuyor. Babaanneciğim, belki bu konuşmana yardımcı olabilir. Anlat babaanne, anlat. Bunlar ne? Aha. Aha, şimdi çözdük sırrı. Bunlar dedemin en sevdiği biblolardı. Bunları kıracağım ve babaannemin tepkisine bakacağım. Babaannemin umurunda olmazsa demek ki babaannem dedemi hiç sevmiyormuş. Yürüyün gidin. Kuşlar, kuşlar olsa yakalardım kuşları. İyi düştüm. Oo, bunları dağıtmak çok zevkli olur. Peki başka bir teori daha. Benim dedem sörf yapmaya bayılırdı. Burada normalde dört tane sörf kaykayı verdi. Nerede dördüncü? Babaanne? Babaannem yürümeyi unutmuş abi. Sürüklene sürüklene gidiyor kadın. Babaanne bu nasıl bir yürüyüş? Kendine gel hemen, kendine gel. Bacaklarına bir şey olmuş. Benim babaannem hayalet mi? Hayır. Babaannem hayalet olmuş abi. Bu radyoyu düzeltmem gerekiyor. En iyisi gideyim radyoyu yıkayayım. Radyo biraz düzelsin. Oh, koy şöyle. Yıkarsam biraz daha düzelir. Oh. Tamam. Dedeme dair başka ipuçları bulmalıyım. Dedem Dedem beni çok severdi. Dedem. Kesin bunlar da dedem aldı. Babaannem gidip de bu kadar para vermez mamalara. En kalitelisinden almış bir de. Ah dedem. Nerelere gittin, ne yaptı bu kötü babaannem sana? Mamanı mı vermedi? Hmm. Neyse dede, kesene bereket. <laughs> Buna bayağı iyiymiş. Hmm. Ah ah ah. Aha bunlar ne? Spatula. Babaanne bak seni döverim ha. Beni delirtirsen bu spatula ile sana saldırırım. Tamam mı babaanne? Babaannem hiç buraya bakmıyor. Babaannemi sorguya çekeceğim. Bunun için babaannemin dikkatini çekmem lazım. Babaanne buraya bakalım. Buraya bakalım. Tamam. Dedemin kaybolduğu gün neredeydin babaanne? Sana soruyorum. Babaanne bir şey soruyorum. Ya oğlum tavayla gelme. Sen de... Kadın katlandı. Babaanne. Hayır kalkman gerekiyor babaanne. Babaanne kalk. Kadın sorguda gitti. Zaten bu hep böyle. Zora geldi mi bayılıyor. Ben anlamıyorum ki bu kadını. Şunları kafasına atalım. Gönder abi bunları. Hop, at bunları aşağı. Aa bunun içinde ne var? Hadi be açılsın be bu kutu. Dedeme ait bir şeyler olabilir. Buradan dedem hakkında gizli şeyler öğrenebilirim. Niye açılmıyor bunlar? İyi aşağı düşme. Tabii ya. Gizli havalandırmanın içine kaçtın değil mi dede? Dedem. Dedem babaannemden kurtulmak için bu havalandırmaya girdi. Eminim. Ben de gireceğim. Ben de gireceğim. Ay buna bayılırım. Evet, bunu tırmalamaya bayılıyorum. Aha. Bayrakları devirelim. Beklediğim etkiyi alamadım babaanne. O zaman siz konuşun evladım. Nereye gittiniz? Oğlum size bir şey soruyorum. Bir, bir gitmeyin la, la oğlum. Allah'ım beni çıldırtacak mısınız fareler? Gel bir şey soruyorum sana evladım. Gel buraya, gel buraya. Yok. Bunlar beni çıldırtacak. Zaten fareleri hiç sevmem. Bir de bu fareler ekstra sinir bozucu. Yok olmaya bulmuşlar fareler ya. Aha selamün aleyküm. Gelin bakayım buraya. Şimdi hepinizi pataklayarak gir bakayım. Burada benden yüksek skor yapabilen pisicik daha bulunamadı. Hayır biz en son dedemi arıyorduk. Ne ara oyuna daldık ya? Benim dedektifim bu kadar olur. Dedektif olduktan iki dakika sonra oyun görünce dayanamıyorum arkadaşlar. Hop. Sok bakayım kafanı içeri sok. Sok beni çıldırtma. Gir bakayım. Ey, ne çok ne çok var be sizden. Ne sırıtıyorsunuz oğlum bir de? La inna inna beni çıldırtmayın oğlum.
Allah'ım ya Rabbim yeter be. Kafayı yiyeceğim oğlum evladım. Eh. Kaç tane? yirmi iki tane maşallah maşallah. Güzel yapmışız. Babaanne, konuşmadığın her an buraları darmadağın edeceğimden emin olabilirsin. Çünkü artık şu dedemin sırrını çözmeliyim. Dedem nerede? İlk sorum geldi. Söylemiyor musun? Okey. Ama sen bilirsin babaanne, ben sana soru soruyorum. Sen söylemiyorsun. Ay babaannemin erişebileceği yerde durursan beni bayıltır. Peki ya dedem balık tutmaya gittiğinde bu balığı tutup kaybolmuş olabilir mi? Ya da babaannemle gitti ve balık tutmaya ve babaannem onu orada tavaladı. Kesin babaannem onu orada tavaladı. Babaannem bir şey yapmıştır. Benim babaannem uslu durmuyor. Aa! Dedem! Dedemi buldum. Dedemin fotoğrafı. Nerede dedem? Babaanne? Babaanneme sormalıyım. Babaanne dedemi buldum babaanne. Dedemle fotoğrafım var. Yavruyken dedemle fotoğraf çekinmişiz. Hadi bir şey söyle. Ah be babaanne, ah be babaanne. Anca başka kedileri izliyorsun. Planında sıradaki kişi ben miyim yoksa? Ben miyim? Beni mi döveceksin? Dedemden sonra beni mi öldüreceksin? Kötü babaanne.